Sık sık aklına düşen o şarkı.
Pink Floyd, Wish You Were Here.
Ee, Instagram'da cevap veremeden geçemediğin o mesaj.
Grubumla alakalı biri bir şey yazdığı zaman hemen cevap veriyorum yani. Sarılasım falan geliyor, öpesim geliyor adamın.
Harika. Değişmesine en çok şaşırdığın o fikrin.
Eskiden mesela biraz daha mükemmelliyetçi bir tiptim. O böyle olmalı, bu böyle olmalı, şu şöyle olmalı falan gibiydim. Şimdi artık öyle değil. Biraz daha öyle de olur, böyle de olur, hallederiz ya, yolda bakarız abi falan gibi bir noktaya evrildim.
Herkesin güldüğü ama senin gülmediğin o şey, davranış.
El şakaları ya da ne bileyim lafla sözle yapılan şakalar. Öyle zeka pırıltısı olduğunu iddia ediyorlar gibi geliyor bana ama aslında o böyle ilk akla gelen ve dürtüsel böyle o o a a falan gibi bir şey gibi geliyor bana. O böyle hiç bir bakarım böyle suratına bakarım yani.
Her şey bitti dediğin o an.
Şey ya, geçen sene Fenerbahçe Olympiakos maçında İsmail Kartal'ın bize gol lazımken dört ofans oyuncusunu çıkartıp dört defans oyuncusunu aldığı andır yani. Her şeyi bitti dedim onu.
Çok iyi cevap. <chuckles>